Leyla, kızım sen Amerika'ya gidemezsin. Mecnun'dan vazgeçemezsin çünkü sizin kaderiniz bir yazılmış. Bak eğer Mecnun'dan ayrılırsan, eğer ondan vazgeçersen her şey çok daha kötü olacak.
Dede. Dedeciğim. Ben hani ben artık daha çok alıştım gibi yani daha az korkuyorum ama şunu kızların yanında yapmasan.
Evet, bu kızlar bana hep bayılıyor. Bak Leyla kızım, fazla zamanımız yok. Eller ayırsa bile, yıllar ayırsa bile, yollar ayırsa bile siz ayrılamazsınız.
Sabile mi?
Evladım, bak kızmaya başlıyorum ama. Bir kere de lafımı dinle, her şey çok kötü olacak diyorum.
Dinliyorum dede. Dinliyorum. Ya, ama ne yapabilirim ki? Beni yüzüstü bırakıp giden Mecnun. Git onu anlat Sabile'yi.
Tamam, tamam, tamam. Onunla da konuşacağım. Bak buradan ayrıldıktan sonra hemen onun yanına gideceğim. Onunla da konuşacağım. Söz veriyorum sana. Ama sen de söz ver. Amerika'ya gitme. Tamam mı? Ben sonra sizi kaplıcaya falan yollarım ha. Aa, iyi gelir kemiklere falan. Söz, söz kaplıcaya gideriz. Tamam. Hadi eyvallah. Evlat, neredesin sen ya? Nerede kaldın bu saate kadar?
Ne yapayım, kahvedeydim.
Kahvede mi? Ne işin vardı kahvede?
Ha. Yok iyi oynadım.
Aferin sana. Yani Leyla Amerika'ya gidiyor, bizim oğlan kahvede oyun oynuyor hala.
İşte onun için oynadım ben de. Belki işte Leyla'nı unuturum, zaman geçer falan diye.
Evladım bak, sen Leyla'yı unutamazsın. Ondan vazgeçemezsin. Bu her şeyin sonu olur.
Ya ben de bunu anlamadım ya. Leyla ile birlikte olurum, dünyanın sonu gelir. Leyla'dan ayrılırım, her şeyin sonu gelir. Bu dünyanın sonu gelecek de benim bahane ediyor acaba?
Ah be evladım, bak ne olur biraz ciddiye al şu işi. Bak, sen Leyla'yı bu kadar severken onun Amerika'ya gitmesine nasıl izin verirsin?
Dede sen beni anlamıyorsun. Vallahi anlamıyorsun ya. Mesele o değil ki. Ben artık Leyla'nın önünde engel olmak istemiyorum ya. Bir düşünsene, ben Leyla'nın karşısına çıktığımdan beri kızın başı dertten kurtulmadı ya. Sürekli problem, sürekli problem. Yani yazık kıza ya. Böyle artık ben onun mutsuz olmasını istemiyorum ki.
Aferin sana.
Niçin?
Yani kız senden beraberken bile mutsuz olmayı göze alıyor, sen bu şekilde düşünüyorsun ha? Bravo, bravo.
Of. Benim kafamı karıştırıyorsun hep dede ya. Bir de öyle ters bir zamanda söyledim ki, öyle abuk subuk bir durumda söyledim ki. Şimdi karşısına çıkıp da bir daha iki kelime edemem yemin ediyorum ya. Suratıma bakmaz ki benim.
Evladım, bak siz gerçekten birbirinizi seviyorsanız ayrılamazsınız. Ve sen eğer gerçekten Leyla'yı seviyorsan ne yapar edersin? Bir yolunu bulursun, onun burada kalmasını sağlarsın.
E gideceğim, ne diyeceğim ki karşısına çıkıp? Ya Leyla ne diyeceğim, ben yine vazgeçtim ya. Sen acaba Amerika'ya gitmesen mi? Vallahi gitme Amerika'ya, ne yapacaksın Amerika'ya? Ben çok güzel bir araştırma yaptım Amerika ile ilgili. dokuz küsür milyon kilometre kare falan. Öyle miydi? Nüfusu falan o alanlarda büyükçe bir alan. Başkenti Washington'muş. İnsanları gıcıkmış ve şişmanmış. Ama böyle tek geçim kaynağı da uyduruk Hollywood filmleri. Gideceksin de ne yapacaksın orada? Git. Kalacak mı?
Ya, elektrikli testere diyorsun ha?
Yani o kadar abartılı bir şey olmasa da hani buna yakın olabilir çünkü bayağı kızgın bana.
Bak, eğer onu kaybetmek istemiyorsan ne yapar eder bir yolunu bulursun. Unutma, gerçek aşık su üstünde bile yürüyebilir.
Su üzerinde mi?
Evet.
Dede sen de başka bir şey bilmiyorsun galiba. Su... Yemin ediyorum işe yarasa gideceğim, denize atlayacağım. İsmail abiye de aynı şeyi söyledin.